Sevgili dostlar, Merak Ettiklerimiz programının ikinci ve son bölümünde emekli müftü Hasip Asutay hocamla birlikteliğimiz devam ediyor. Hocam, sakal bırakmak ve kesmenin hükmü. Şimdi bir başka soru daha var yine aynı konuyla alakalı. Bir kardeşimiz de diyor ki ben aylık izne çıkıyorum veya 3-4 yıl izin kullanmamışım.
Evet.
2-3 ay birden izin kullanıyorum. Bu dönem içerisinde sakalımı koysam sonra kessem dinen bir mahsur var mı yok mu?
Tamam. Şimdi sakalla ilgili istersen hükmü söyleyeyim de.
Evet, buyurun.
Şimdi Peygamberimiz bir hadis-i şerifte, yani Buhari'de geçiyor bu hadis-i şerif. Bıyıklarınızı kırpınız, sakalınızı bırakmayınız, müşriklere benzemeyiniz. Anlaşılıyor mu?
Evet. Yani bıyıkları kısaltın, sakalları uzatın derken.
Yani hadis ve müşriklere benzemeyiniz.
Evet.
Müşrik. Yani hadis, en bariz hadis budur sakalla ilgili.
Evet.
Şimdi bazı alimler diyorlar ki Peygamberimizin bu hadisi kayıttan hali olduğu için, mutlak söylediği için, mutlak yani sünnet midir, vacip midir böyle bir kayıt olmadığı için hadislerde kayıt olmayınca genellikle hadis vücub ifade ediyor.
Evet.
Evet.
Yani gereklilik, zorunluluk anlamında mı?
Vücub, yani vücub ifade ediyor. Eğer kayıt yoksa.
Evet.
Şimdi bu hadiste de kayıt olmadığı için bazı alimlere göre bu vücub ifade ediyor.
Vücut ne demek? Ne anlayacak insanlar?
Vücub yani vakat sakal bırakmak vacip olmuş oluyor.
Evet.
Fakat bazı alimler diyorlar ki bir hadis daha vardır. Saç ve sakalınızı boyayınız, müşriklere benzemeyiniz. Anlaşıyor mu?
Evet.
Şimdi burada da bu hadiste mutlak söylenmiş midir, değil midir? Mutlak mıdır, değil midir?
Mutlak.
Aynı sakal hadisinde olduğu gibi de mutlaktır.
Evet.
Kayıttan tamamen halidir. Bunlara diyorlar ki, eğer diğer alimler için diyorlar ki sizin dediğiniz gibi eğer hadis mutlak hadis vücub ifade etse mutlaka o vakit bunun da vücub ifade etmesi gerekiyor. Yani bu hadisin o vakit saç ve sakalın da boyaması vacip olması gerekiyor. Oysa ki saç ve sakalın boyamak kesinlikle vacip değildir. Bunun en bariz delili nedir? Sahabenin bir kısmı saç ve sakalı boyamıştır.
Bir kısmı boyamamıştır.
Bir kısmı da boyamamıştır. Öyleyse bu nasıl ki vücub ifade etmiyorsa sakalla ilgili olan şey de vücub ifade etmiyor. O da nedb ifade ediyor. Sünnet ifade ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bir görüşe göre sakal bırakmak vaciptir. Diğer bir görüşe göre de sakal bırakmak sünnettir. Yani bırakmanın hükmü diyor orada ya.
Evet.
Ve kesmenin hükmüne gelince eğer sakal vaciptir diyen görüşüne göre o vakit sakalı tıraş etmek tahrimen mekruh olmuş oluyor. Sakal sünnettir diyenlere göre de sakalın tıraşı tenzihen mekruh olmuş oluyor.
Evet. Hocam bazıları da diyor ki Peygamber Efendimiz döneminde müşrikler de sakal bırakıyordu. Bu dolayısıyla örfi sünnettir diyenler var.
Ben onu söylemek istemedim de böyle üçüncü bir görüş de vardı. O ikisi söyledin.
Evet.
Yani bazı alimler de muasır bazı alimler diyorlar ki bu sünnet-i zevaittir diyor. Sakalı bırakmak sünnet-i zevaittir.
Evet.
Yani adetten oluşmuş olan bir sünnettir diyenler de var. Fakat onu söylemek istemedim. Siz söylediniz de onun için.
Evet.
Telefonlarımız hazır hocam. İzninizle.
Bilmem bu sakal meselesi anlaşıldı değil mi yani? Herhalde anlaşıldı.
İsterseniz ben tekrar edeyim.
Yani bir görüşe göre sakal bırakmak vaciptir.
Vücub ifade ediyor.
Bir görüşe göre sakal bırakmak sünnettir.
Sünnettir.
Vaciptir diyenlere göre sakal tıraş etmek tahrim mekruhtur.
Tahrimen mekruhtur.
Sünnettir diyenlere göre tenzihen mekruhtur.
Tenzihen mekruhtur kesilmesi.
Evet.
Bu bırakıp kesmenin hükmü de bunun içerisinde zaten aynı şekilde anlaşılması gerekiyor.
O da aynıdır, hiç fark etmiyor yani. Yani o bırakmak niyetiyle bırakmamış ki. Yani bir ay veyahut iki ay bırakmış, sonradan tıraş olmuştur.
Tamam.
Evet.
Telefonları alalım arkadaşlar. Mustafa Bey Almanya'dan. Mustafa Bey beklettik, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Buyurun efendim.
Selamünaleyküm, iyi akşamlar hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz programımıza.
Şimdi üç kısa sorum olacaktı. Birincisi, sigarayı haram veya mekruh diyorlar. Şimdi o zaman namaz kılıyoruz, sigara içiyoruz, ondan sonra o abdestle tekrar namaz kılıyoruz. Yani sigara abdesti bozuyor mu, bozmuyor mu? Birinci sorum.
Evet.
İkinci sorum, ben aşağı yukarı 44-45 yaşındayım. 5-6 senedir acizane namaz kılmaya çalışıyorum. Yalnız genelde sabah namazlarına kalkmakta yani o kadar ısrarla uğraşıyorum, çok zorluk çekiyorum. Yani kazaya da bırakmak istemiyorum ama kimisi diyor öğlen vaktine kadar kılabilirsiniz sünnetiyle farzını.
Evet.
Kimisi diyor olmaz öğlenden sonra kazasını, onu soracaktım hocam. En son sorum da İslamiyet'te gerçekten bir insanı ne derecede etkiliyor? Yapıldığı şekilde etkiliyor mu? Yoksa bunların hep sadece nasıl söylemek, nasıl izah edeceğimi de bilmiyorum. Bir hüsnü kuruntu mu yoksa gerçekten büyük insanı aşırı derecede etkiliyor mu yapıldığı bir şekilde?
Bu son sorunuzu anlayamadım doğrusu.
Şimdi bir insana büyü yapılırsa bu gerçekten büyü insanı etkiliyor mu?
Heh.
Yapıldığı şekilde etkiliyor mu?
Yani Cenab-ı Hakk'ın emrinin birini yapmak, birini yapmamak insanın psikolojisini etkiliyor mu diye soruyorsunuz.
Hayır, yoksa diyor büyü kişiyi etkiliyor mu büyü yapmak acaba?
Ha, büyü yapmak.
Öyle mi diyor acaba?
Evet. Evet, diğer telefonu alalım arkadaşlar. Dönüş Hanım Ankara'dan. Buyurun. Alo. Alo. Telefon herhalde düştü. Arkadaşlar sorunun üçüncü şıkkını sizler anlamışsanız bize bildirin. Başka telefon var mı şu anda? Yok. Hocam isterseniz Mustafa Bey'in sorularına geçelim.
Evet. Tabii.
Şimdi Sigara içiyor bu beyefendi. Diyor ki bazı alimlere göre sigara içmek haram, bazılarına göre mekruh. Ben namaz kılıyorum. Sigarayı içtikten sonra hemen namazı kılıyorum. Böyle bir durumda benim abdestim bozuluyor mu, bozulmuyor mu?
Hayır, sigara abdesti bozmaz yani. Sigara abdesti bozmaz da fakat tabi
Sigara abdesti bozmaz. Ama sigaranın mutlak olarak kendisinin içilmesi
sigara en azından benim anladığım, fıkhtan anladığım en azından tahrimen mekruhtur. Haram da denebilir.
tahrimen mekruhtur.
En azından tahrimen mekruhtur.
Evet, haram diyenler de var.
Haram da diyenler vardır. Yani bilmiyorum geçen de yine bu sordu mu sorulmadı mı?
Hep soruluyor hocam.
Efendim hani sigara hakkında gerçi Kur'an-ı Kerim'de ayet yoktur. Fakat bazı ayetlerin ışığında sigarayı yorumlamak mümkündür. Hani bir ayet-i kerimede deniyor ki وَلَا تُلْقُوا بِاَيْدِيكُمْ اِلَى التَّهْلُكَةِ.
Evet.
Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayınız. Hani sigara biliyorsunuz zararlıdır.
Sigara bunlardan biridir.
Yani sigara bu kapsama girebiliyor. Bir de bir ayet-i kerimede وَلَا تُبَزِرْ تَبْزِيرًا, mübezzirlik yapmayınız. Mübezzirlik demek yani bir insan kendi malını dünyevi ve uhrevi fayda olmaksızın harcaması demektir. Sigaranın ne dünyevi ne uhrevi hiçbir faydası yok. Ne maddi manevi olmadığı için bu kapsama girebilir. Dolayısıyla sigaraya tahrimen mekruh denebilir. Yerine göre haram da denebilir. Ama ister tahrimen mekruh ise haram olursa sigaranın içilmesinden dolayı abdest bozulmaz.
Evet. Hocam telefonlarımız hazır. Onları alıp daha sonra diğer şıkları cevaplayalım.
Oldu. Peki efendim.
Buyurun efendim. Mustafa Ekici İstanbul'dan.
Alo, iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar Mustafa Bey.
Bir annemin ayaklarından rahatsızdı. Dış ülkeden, bu Kazakistan'dan ayı yağıyla porsuk yağı gönderdiler. Bu iyi gelir diye. Fakat bu hayvanların haram olduğundan dolayı bir çekinceden biz kullanmadık. Bunu kullanabilir miyiz diye hocama sormak istemiştim.
Porsuk yağını kullanmak tedavi maksatlı değil mi?
Tedavi maksatlı ayakları ağrıyordu. Böyle bir Kazakistan'dan yağ geldi.
Evet.
Ayı yağıyla porsuk yağı ikisi de geldi. Hani haram olduğundan dolayı
Evet. Güzel bir soru.
bunu soracaktım hocam.
Teşekkürler. Diğer telefonu alalım arkadaşlar. Medine Hanım Sakarya'dan. Buyurun Medine Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim babam 2001 yılında vefat etti.
Başınız sağ olsun.
Ama teşekkür ederim, Allah razı olsun. Ama benim babam nur içinde yatsın, alkol, kumar, her türlü yani kötü şeyler kullanıyordu, yapıyordu.
Cenab-ı Hakk'ın nehyettiği şeyleri yapıyordu yani.
Evet, evet. O öldükten sonra şimdi biz halamla birlikte çok üzülüyoruz.
Evet.
Hiçbir namaz, oruç, hiçbir şey yapmıyordu yani, Allah affetsin ama ben onun için geçen yıl kurban kestim.
Evet. Hı.
Acaba ben doğru mu? Ona geçiyor mu bu hayır? Ve ben bu dünyada hani onun için ne yapabilirim?
Evet, güzel. Teşekkürler. Bizi de takip edin Medine Hanım.
Evet hocam. Gelen telefonları aldık. Şimdi sorulara devam edelim.
Evet. Tamam.
Şimdi Mustafa Bey diyor ki ben 15-16 saat çalışıyorum yurt dışında mesaide. Şimdi sabah namazıyla alakalı hep gönlüm kalkmaktan yana ama zaman zaman da kalkamıyorum. Öğle namazına kadar namazımı kıldığım takdirde, yani aynı günün sabah namazını sünnetiyle beraber kaza niyetiyle kıldığımda seni bu namazın olmaz diyorlar. Muhakkak kalkman gerekir diyorlar. Böyle bir durumda ne yapacağımı size soruyorum diyor.
Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'de şöyle inne salate kanet alel mümine kitaben mevkuta.
Evet, belirli vakitlerde.
Yani şüphesiz ki namaz müminler üzerine muayyen vakitler içerisinde farz kılınmıştır.
Evet.
Değil mi? Yani dolayısıyla yani meşru bir mazeret olmadan mutlaka namazı vakti içerisinde kılmak gerekiyor. Meşru mazeret olmaksızın bir namazın vaktinin dışına çıkarmak kesinlikle büyük günahlardan birisidir.
Ağır uyku bu meşru maziyetlerden biri midir hocam?
Yani bu arkadaş mesela ağır uyku, bunun bir yolu vardır mesela. Ben tavsiye edebilirim. Bir saat alsın, ayarlasın. Saat çaldığı zaman kalkar namazını kılar.
Veya birden fazla saati birkaç dakika arayla kurmak suretiyle.
Efendim? Efendim?
Birden fazla saati diyorum, birkaç dakika.
Yok, bir saat bile böyle çok cazip saatler var. Bir saat bile onu uyandırır. Ha, ikincisi mesela tabii kuşluk vaktinde namaz kıldığı zaman kimisi diyor, kimisi olmaz.
Evet.
Mesela bu eda niyetiyle mi kılınır, kaza niyetiyle mi kılınır? Şüphesiz ki bu namaz kazaya kalmıştır. O kaza niyetiyle kılınır.
Evet.
Eda niyetiyle diyenler var, bazı şey söyleyenler var. Kesinlikle aslı aslı yoktur. Çünkü bir namaz kendi vakti içerisinde kıldığı zaman eda olur. Kendi vaktinin dışına kalırsa kaza olur. Sabah namazı tan yerine ağarmasıyla vakti başlar. Güneş doğunca vakti biter. Bu vakit içerisinde kılınsa da bu vaktin dışında kazadır. Dolayısıyla kuşluk vaktinde kılınırsa o kaza niyetiyle kılınır.
O zaman şöyle diyebilir miyiz hocam?
Evet.
Sonuna kadar bu kardeşimiz sabah namazını vaktinde kılmak için gayret edecek.
Tabii.
Bütün himmetini o sabah namazını zamanında kılmaya hasredecek. Ama bir şekilde kılamamışsa o gün öğle namazına kadar kazaen sünnetiyle beraber kılabilir.
O vakit kuşluk vaktinde sükût beraber kaza eder.
Kardeşimizin üçüncü sorusu, yapılan büyü insanı etkiler mi?
Hani büyü dedim ya, iki kısma ayrılır. Bir sadece göz boyamasıyla yapılan büyüler vardır. Bir de etkiler. Yani bir büyü rivayete göre Peygamberimizi de etkilen büyü olmuştur.
Evet, Peygamber Efendimiz de Cebrail Aleyhisselam'ın kanalıyla kuyudan yapılan büyü şeyi getirmiş.
Onu etkilediğine göre diğer insanı da etkiler.
Evet.
Ona şüphe yoktur.
Ondan sonra da Muavvizeteyn surelerini okumayı tavsiye etmiştir.
Evet, tavsiye etmiştir.
Felak ve Nas sureleri. Hocam Kazakistan'dan ayak ağrısı için porsuk yağı ve ayı yağı gelmiş. Onlar kullanılırsa faydalı olur diye tedavi maksatlı Kazakistan'dan gelen porsuk yağını ve ayı yağını kullanmanın bir mahsuru var mı İslam hukukuna göre?
Şimdi bunu eğer şayet mesela bir güvenilir ve uzman bir doktor tavsiye etmişse ve alternatifi de yoksa, yani başka temiz bir şey kullanmakta alternatifi yoksa kullanmakta bir sakınca yoktur.
Evet.
Yoksa bunu uzman ve güvenilir doktor tavsiye etmemiş de geliştiriciler kullanıyorsa caiz diyemiyorum.
Evet.
Evet.
Yani bu porsuk yağı ve ayı yağının kullanabilmesi için uzman bir hekimin bunu tavsiye etmesi gerekir.
Etmesi ve bunun alternatifi de temiz olan şey olmaması lazım.
Olmaması gerekir. Alternatifi de yani Cenab-ı Hakk'ın temiz kıldığı herhangi bir şey olması lazım. Eğer yoksa o takdirde bunlar kullanılabilir.
Evet, yoksa vakit kullanılabilir.
Aksi takdirde helaldir diyemiyoruz. Hocam Medine Hanım diyor ki babam benim rahmetli alkolikti, kumar oynuyordu, namaz abdest yoktu. Ben onun o haline çok üzülüyorum. Bir evlat olarak ona geçen yıl kurban kestim, olur mu? Bir de hayatım boyunca babam için daha başka neler yapabilirim?
Azizim, onlar için mesela zaman zaman dua etmesi gerekiyor.
Evet.
Dua etsinler. Onun namına mesela eğer Kur'an okumasını biliyorsa Kur'an okusunlar. Ve bir de yemin kefareti, oruç kefareti, oruç fidyesi için ve hatta bazı alimlere göre de mecburi olmakla beraber bir kısım namazı içinde sadaka versinler, fakirlere sadaka yardım etsinler. En mühim olan fakirlere sadaka vermektir. Yani işlerden koptuğu kadar sadaka versinler. En faydalı budur.
Onun için, onun günahlarının bağışlanması ve affı için onu yapabilirler.
Başlanması. Evet.
Bu yapmış olduğu, kesmiş olduğu kurban Cenab-ı Hak nezdinde makbul müdür?
Tabii.
Sadaka yerine geçer mi?
Tabii Hanefi mezhebine göre bir kişinin vasiyeti olmasa da onun namına kurban kesilebiliyor. Fakat Şafii mezhebine göre bir adamın vasiyeti yoksa namına kurban kesilmez. Dolayısıyla onun vasiyeti olmadığı için kurban kesmektense o kurban değerini fakire vermenin sevabı daha fazladır.
Evet.
Evet.
Hocam bir kardeşimiz diyor ki ben her ay maaşımın 20'de birini zekat olarak veriyorum.
Evet.
Biriktirdiğim paramın zekatı yerine geçer mi?
Tabii o sene sonunda bunu hesaplar mesela, o ne kadar parası varsa, ne kadar para lazım gelmiş, onu verdik zekatlarda hesaplasın, onu takabül ediyorsa problem yoktur.
Evet. Evet, bir seyircimiz de Dost TV'de çalışanların bugün Kadınlar Günü olması münasebetiyle günlerini tebrik ediyorlar. Hocam bir diğer soru.
Hanefi mezhebine göre bay ve bayan umreye gittiği takdirde hacca gitmesi de farzdır deniliyor. Bu doğru mudur değil midir?
Hayır. Yani şimdi diyelim ki hac mevsimin dışında bir erkek veya bir kadın ömreye gitmiş gelmiş.
Evet.
Bir daha hacca gitme imkanı var mı yok mu? Eğer onun hacca gitme imkanı varsa zaten hacca, ömreye gitse de gitmese de hacca gitmesi gerekiyor değil mi? Değil mi?
Evet.
Yoksa eğer imkanı yoksa kendisine vacip olmuyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَبِيلًا. Yani kimin gücü varsa, hac yapma gücü varsa hac ona farz oluyor.
Evet.
Bu adam ömreye gitmiş gelmiş, hacca gitmeye gücü yok. Kendisine hac farz olmaz. Ancak böyle hac mevsimine yakın, yani hac günlerine yakın bir adam ömreye gitmişse, orada kalması mümkün ise o vakit o adamın orada kalıp hacı yapıp geri gelmesi gerekiyor.
Evet. Ama hac mevsimi,
Yoksa o mevsimin dışına gitmişse, gidip gelmişse ondan dolayı kesinlikle kendisine hac vacip olmaz, farz olmaz.
evet. Mesela umreye insan yazıldığı zaman rahatlıkla gidebiliyor ama hacca 3.
Hacca gitmeyebilir.
sene, 4. sene çıkmayanlar var.
Tabi tabi.
Dolayısıyla o şartlardan biri yerine gelmiyor değil mi hocam?
Evet.
Dolayısıyla o farziyet oluşmaz.
Ya, netice itibariyle ömreye gidip gelmekten dolayı hac vacip olmaz.
Hac vacip ve farz olmaz.
Hayır. Hayır.
Hocam kişi evinde zararlı böcekleri var. Bunları öldürmesinin bir sakıncası var mı?
Yani öldürmenin dışında onu telafi etmek için başka bir yol varsa o yola başvurmak gerekiyor. Başka bir yol yoksa
Mesela ben bir misal verebilir miyim hocam?
evet.
Evde kişinin karıncaları varsa onu öldürmek mümkün ama bir de yeni bir ilaç çıkarmışlar. O kokuyu koyduğunuz takdirde karıncalar orayı terk ediyor.
Tamam.
Böyle bir ilacı kullanmak daha...
Tabi yani işte dedim ya, öldürmeden yani onu uzaklaştırma imkanı varsa kullanmak caiz değil.
Evet.
Ama yoksa yani başka hiçbir alternatif yoksa o vakit ilaç kullanılabilir.
Evet. Hocam kişinin istemeyerek bankada parası kalmış ve ona faiz tekabül etmiş. Bunu ne yapacak?
Ya şimdi yani bankaya niye parası kalmış? O da söz konusudur da.
Yani onu koymasın bir defa değil mi?
Ona bazen şöyle örnek verebiliriz. Mesela diyelim ki bir vakıf.
Evet.
Hani vakıf mesela tabii bir vakıf kurmuşsa, vakfın parası varsa ancak muayyen bir miktarını kasada bulundurabilir. Mevzuata göre bankaya yatırması gerekiyor. Veyahut cami dernekleri de böyledir.
Evet.
Yani onlar da fazla miktar para varsa mevzuata göre bankaya yatırıyorlar. İşte o vakit tabii ki eğer vakıf ise o vakit o fazlalıkları bankaya bırakmayacak, onu alacak da talebelere burs olarak verecek. Veyahut fakirlere verecek. Yoksa kişinin onu kullanması kesinlikle caiz değil. Cami derneği ise
Kişi kendine kullanamaz ama bir başka muhtaç için verebilir ve kullanabilir.
evet verebilir.
Ondan da sevap beklemek değil, Rabbimin onu affetmesi için duada bulunacak.
Evet, evet.
Evet.
Cami derneğine gelince tabii cami derneğe para yatırmışsa bunu herhalde mevzuata göre fakire veremezler. Onlar da caminin ihate duvarına veyahut tuvalet kısımlarında kullansınlar.
Kullanabilirler.
Evet.
Evet.
Hocam Peygamber Efendimizin duası ve insanın dua kabulüyle alakalı bir soru var ama çok uzunca izaha gerektiren bir konu. Vaktimiz doldu. Müsaadenizle onu yarına bırakalım.
Oldu efendim. Peki.
Allah razı olsun.
Cümleten Allah'a selamet olsun.
Sevgili dostlar, yarın yine aynı saatte sizlerin sorularıyla birlikte olabilmek temennisiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Dualarınızı üzerimizden eksik etmeyin. Hoşça kalın.